Arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizler birlikte Scary Stranger oynayacağız.
Hı hı.
Söyledim, bu sefer söyledim.
Hı hı.
2 saattir çünkü bunun provasını yapıyoruz. Başlayalım.
Başlayalım.
O güzel yabancı, o korkunç yabancımız ne yapmış biliyor musun?
Ne?
Güzel bir tavuk pişirecekmiş.
Hı hı.
Şey yapacakmış.
Hiç onu görmek istemiyorum. Çünkü yüzü çok pis.
Ne oldu? Arkadaşlar şey.
Aa.
Aa dur, biz nereye gidiyoruz? Bir yere, ha tam buradaymış kutu. Ben dedim üst kata falan koymuş. Dinamitimizi aldık.
Hı hı.
Dinamitimizi kömürlerin... Kömür diyor. Evet kömür. Mangalı yakmak için kömür kullanılır Enes.
Hı hı.
Bir dakikada hallettik valla. Bakalım. Bir şey mi? Hayır anlama bir şey lütfen.
Anlamam.
Heh tamam.
Anlamıyor.
Aldı ateşi.
Yapıyor. Wow.
Pat.
<laughs> Üstüne her şey döküldü.
Biz var Scary Teacher'dan daha kötü yaptık bunu.
Kuş yuvası düştü.
Evet.
Ah, hayır.
Bunda farklı oynuyoruz. Dın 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 dın. <laughs> Bunda farklı oynuyoruz arkadaşlar.
Farklı.
Hadi. Bakalım ikinci bölümümüz neymiş. Gorili mi hapsetmiş bu?
Zincir görüyor musun? Ben onu görmek istemiyorum.
Aa, turta attı.
Ne yapıyor bu?
Eziyet mi ediyor? Yazık benim canım. Canımız. Hadi bir sefer de kapıdan girelim ya. Hep buradan gidiyoruz arkadaşlar. Artık hep buradan gideceğiz zaten. Çünkü kapı kilitli arkadaşlar. Scary Teacher gibi paspasın altına koymamış adam. Çünkü paspası yok. Çok mantıklı. <laughs> Gerçekten çok mantıklı. Şuradan muzumu alacağım.
Böyle geri dön.
Şuradan. Geldiğim gibi gidiyorum arkadaşlar. Bu arkada mı?
Arabasını buradan.
Nerede bu?
Belki arkada galiba.
Hadi ikinci bölümden de gene yakalanmayayım inşallah. Aa Enes burada varmış muz.
Baya.
Biz niye bir daha gittik oraya? Gorili kurtaracak anahtar bu. Açtık gorili ve gidiyoruz. Açtık derken arkadaşlar zincirini açtık.
Hı hı.
Ve gidecek artık goril.
Hı hı.
Dın Scary Teacher'da da aynı evler vardı.
Hı hı. Ama ondaki başka bir ev.
Oturduk. Oturduk, bekliyoruz.
Oturma şu. Buna bas, otur. Ama biz neden ayağa kalktık? Oturmuşuz.
Ayakta değil, oturmuşuz evet şu an. Ya hadi. Hadi. Allah Allah. Arkadaşlar, gökyüzü nasıl güzel. Değil mi? Ağaçlar.
La hadi.
Heh, tamam. Aa, üstü. Oh. <laughs>
<laughs> Oha, elbisesini çıkardı.
Sesini çıkardı.
<laughs>
Dın dın dın.
Sanki kocanın arkadaşına benzedi. Siyah Dijanino var ya, ona benzedi. Çok büyük.
Allah Allah. Bakalım bu bölüm neymiş?
Da siyah vardı ya.
Biliyorum biliyorum.
Ben görmüştüm. Ben her zaman izliyorum onu. Oo.
Daha var mı senin bana önereceğin oyun?
Hı hı.
Böyle skarilerden.
Var.
Kuşları taş attı.
Yok.
Şu an var ya. Onu var ya onu. Ne yapacağız biliyor musun?
Hı. Ne yapacağız?
Gidip öncelikle gidip şeker alacağız.
Hı hı. Toz şekeri.
Toz şeker mi küp şeker mi alalım?
Küp şeker.
Bence küp alalım. Çünkü genellikle toz şeker değil küp şeker şey yapıyorlar. Şuradan hemen mutfağa gidelim arkadaşlar. Burada ezberledik evi. İlk baştan hemen yukarı katlara bakmadık Enes biz.
Hı hı.
Ama olsun.
Ev ne kadar güzel değil mi?
Değil mi? Arkadaşlar biz niye oraya kadar gidiyoruz?
Televizyona bak.
Burası işte.
Scary Teacher'ın küçük küçük televizyonu var ama bunun kocaman televizyonu var.
Bu nerede?
O belki arkada olabilir.
Ya hadi gitmem lazım. Ya beni görecek hadi. Eve mi girdi? Oh. Şuradan gidebiliriz o zaman. Arkadaşlar hemen buradan. Sonunda ya. Hamak nerede? Aha gene çıkmış bu.
Bu var ya.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Bu var ya. Eve girip dışarıya çıkıyor.
Yapıp hemen kaçacağız.
Hı hı.
Heh, şekerimizi dökelim. Yastıkla da kapattık. Şimdi nereye gideceğiz?
Buranın içine gireceğiz. Kapıyı kapatacağız. Şurada bekleyeceğiz camdan bizi görmesin. Oturalım. Bekleyin, bu sefer yaptık sanki. Yaptık yaptık. Korkuyorum. Allah. Ya lütfen bizi görmesin bak. Bir dakika.
O da bahçeye gitti.
Camdan bizi görebilir bak, bizi yakalayabilir. Korkuyorum şu an. Hadi ya, 2 saat anca gidiyor zaten.
O geliyor.
Ya hadi. Bu adam neymiş ya? Arkadaşlar sizi de bekletiyoruz ama. Şu an arkadaşlar biz buradayız. Ha. Ay ödüm yüreğime. Hadi ya, bu ne kadar... Ha. Şarkı bir yerden tanıdık geliyor bana. Ha, korona. Bir dakika. Aa, karıncalar geldi. Bir dakika. Aa, buna çok güleceksiniz arkadaşlar. Bakar mısınız? <laughs> Arkadaşlar da koronada var ya, bavulu al, tabut pardon.
Ne yapıyor bu?
Tabutu almışlar. Dırı dırı.
Bunlar ne yapıyor?
Dırırın dırı. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bölümdü. Bayağı güldük son bölümde. Çünkü o korona şarkısında dırı dırı dırı. <laughs>
Abla, karıncalar geliyor.
Evet, gerçekten çok güzel. Bundan sonra karıncalardan korkuyorum arkadaşlar. Biz de tabuta koyabilirler. Arkadaşlar devam için like atın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Şeriz.